Dalin yıllardır annelerin ve çocukların gönlünde taht kurmuş, mis gibi kokusuyla hafızalara kazınmış bir marka.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi Dalin severlerle muhabbete başlayalım.
Dalin ürünleri artık Avrupa marketlerindeki yerini aldı ve büyük bir sevgiyle karşılandı. Bu güzel haberi Almanya sokaklarında Dalin severlerle paylaşmak için yola muhabbetle başlıyoruz.
Dalin'i biliyor muyuz?
Biliyorum.
Tanıyor muyuz?
Aa, evet. Baby e, şamposu var ya, baby bath şampo.
Şampuanı var.
İkisi de bath, hem bath hem şampo. Ben yüzümü yıkıyorum. Çok güzel, katkısız. sekiz tane.
Torununuz var mı? Dayı maşallah ya, vallahi bak.
<laughs> Teşekkür ederim.
O zaman siz kullandığınızdan dolayı bunu size hediye edebilir miyim?
Olur, seve seve.
Bunu size hediye etmiş olayım.
Ben çok seviyorum.
E ne güzel. Bunu da hediye et kendisine.
Tamam, oldu.
Bir de kullandığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Ben Türk marketinden aldım.
Artık Avrupa'da. Öyle mi?
Sevindim buldum diye. Türkiye'den de getirmiştim. Bitti. Baktım burada da var. Aldım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Kıymetli bir hanımefendiyle karşılaşıyoruz. Ona sevgisi kadar doğal bir hediye vermekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Bu ürünümüzü biliyor muyuz?
Dalin'i biliyoruz.
Türk marketlerimizde de var.
Aynen. Türkiye'den zaten gezmeye geldim, torun görmeye.
Ha, Türkiye'den geldiniz buraya. Hoş geldiniz. E, Türkiye'den geldiysen size bir hediye vereyim o zaman ben.
Teşekkür.
Kullandık mı hiç Dalin'i?
Kullandım, kullandım.
Değil mi?
Tabii.
Toruna da kullanıyoruz herhalde.
Tabii kullanıyoruz.
Ne güzel. O zaman bu bebek yağı bir de bir hediye vermiş olacağım. Civcivine vermiş olacağım. Olur mu kullandığınızdan dolayı?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Dalin çok güzel.
Sohbetimize katılan bir hanımefendi de hediyesini yeğeni için seçiyor.
Dalin markasını biliyor muyuz?
Ya biliyoruz.
Nereden biliyoruz?
Türkiye'de.
Artık Avrupa'da bütün marketlerimizde var.
Ya gördüm.
Gördünüz mü? Peki kullandınız mı hiç?
Her zaman.
Neyini kullandık?
Kolonyası.
Kolonyasını kullandınız.
Ha.
E o zaman bunu vereyim ben.
<laughs> Dalin çok teşekkür ederim.
Bir Dalin sever daha çıkıyor karşımıza.
Dalin'i biliyor muyuz?
Evet, biliyorum.
Az önce konuştuk, dediniz ki çocuklarıma kullanıyordum.
Evet, kullanıyordum.
Değil mi? Büyüdüler artık diyorsunuz.
Büyüdüler halen ama kızım kullanıyor.
Halen kızınız kullanıyor.
Kullanıyor.
Peki siz kullanıyor musunuz?
Ben de kullanıyorum.
Şampuanını özellikle.
Aynen.
Ki Dalin kullanıcısı olduğunuzdan dolayı sizlere bunu hediye edebilir miyim? Düzleştirici sprey veriyorum. Bunu da hediye etmiş oluyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Olur mu?
Sağ olun. Evet. Dalin çok teşekkür ediyorum. Biz kullanıyoruz. Çok memnunuz yani.
Çocukluğunun Dalin kokusuyla geçtiğini söyleyen hanımefendi, torunu için de yine Dalin'den vazgeçmiyor.
Dalin'i biliyor muyuz?
Benim çocukluğum Dalin'le geçti.
kırk yıldan beridir zaten sektöründe lider.
Ya aynen öyle biliyoruz. Onunla büyüdük yani dediğim gibi.
Şu anda da Avrupa'da.
Evet, Avrupa'da da bebeklerimiz, torunlarımız Dalin'e. Gerçekten benim torunum var, Dalin'e kanıyor, evet.
E çok da iyi yapıyor o zaman. Torununuz varsa sizin torununuza bir hediye verelim. Köpük sabunu verelim. Bir de civciv hediye etmiş olayım.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum.